Yani böyle her gün böyle hareketlenelim, her gün böyle güzel şeyler konuşalım, güzel şeyler yapalım.
Güzel şeyler olsun diye dua ediyoruz ama
Hani sizleri de eğlendirelim, neşelendirelim istiyoruz ama maalesef yine dün Türk sinemasının, Türk tiyatrosunun aynen çok sevilen bir oyuncusu.
çok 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 sevilen ya. Ben tanımıyorum ama inanılmaz seviyordum. Kan aranıyordu her tarafa. Okan'a dedim hatta senin kan grubun, hemen koşturup gidelim ama uymadı. Sana sordum.
0 RH negatif.
Instagram'da paylaştım. Hiç tanımıyordum ama sanki böyle çok tanıdık ve hani bir de çok sevecendi ya.
Çok babacanlı, çok sevecenli, çok iyi kalpliydi.
Çok ya, çok.
Kimseyle bir sorunu yoktu, kimseyle bir atışması yoktu. Kendi işinde gücünde gerçekten çok iyi bir insandı. Ben 2-3 kere aynı sofrada yemek yemişliğim.
Hmm. Ha, ne güzel.
Hatta işte Fener Galatasaray muhabbeti yapmışlığımız var. Yani çok çok seviyorduk. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Çok genç bir de ya.
Ailesine, Pelin'e, kızı yani şu anda en acılı ailesidir tabii.
Evet.
Biz üzülüyoruz ama biz yarın öbür gün bizim üzüntümüz sadece kaybettiğimiz dev bir oyuncu olacak ama onlar eşini kaybetti, babasını kaybetti.
Sabır diliyoruz biz de, evet. Tabii.
Bir Rasim Öztekin için çok güzel bir VTR hazırladık. Bir onu izleyelim, analım saygıyla, sevgiyle, rahmetle. Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin.
Ondan sonra programımıza başlayacağız efendim.
Bu evden öyle kapı çarparak değil, hayır duası alınarak çıkılır.
Sinema, dizi ve tiyatro dünyasının başı sağ olsun. Usta oyuncu Rasim Öztekin'i kaybettik. Rasim Öztekin'in ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu.
Nerede kaldı bunlar?
Ya tamam Rukiye, sabret biraz ya, Allah Allah.
6 dediler Fehmiciğim.
Ya gelirler şimdi, merak etme. Hah.
Ha?
Al işte.
Vallahi geldiler.
Hah.
Hoş geldin. Aslan! Babaannesinin dedesinin kuzusu mu gelmiş?
Rasim Öztekin geçirdiği kalp krizi sonucu bir süredir tedavi altında olduğu hastanede dün gece yaşamını yitirdi. Acı haberi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medyadan duyurdu. Bakan Koca Rasim Öztekin için şu duygu yüklü açıklamayı yaptı. Televizyonu olan her evde aileden biriydi.
Ben şimdi gidiyorum. Akşam geldiğimde sen de burada olacaksın, tamam mı? Tamam. Gel bakayım, gel.
Gerçekten de öyleydi. Son yıllarda yer aldığı 80'ler dizisinin Fehmi babasıydı.
Sonra çocukların olacak. Tabii ya.
O yılları yaşayan yaşamayan herkesin babasıydı Fehmi Baba. Onun nasihatlerini dinlemeyen yoktu. Onlarca film, dizi, tiyatro oyunu ve müzikalde oynayan Rasim Öztekin finali hiç unutulmayacak bu diziyle yaptı. Ardında derin izler bırakarak.
Bizim aile hep bir aradaydık. Hep beraberdik. Bu çok önemli.
Allah rahmet eylesin ya.
Allah rahmet eylesin.
Vallahi güzel insandı. Dediğimiz gibi ailesine, bütün sevdiklerine Allah sabırlar versin. Birer birer işte kaybediyoruz. Böyle şimdi sana söyledim ya hani bizim gençliğimiz böyle o 30'lu yaşlarda falan.
Değil mi? Bütün sevdiğimiz güzel değerler gidiyor. Acaba Covid miydi dedim ama değilmiş galiba.
Yok, kalp krizi.
Sadece kalp krizi değil mi?
Kalp krizi.
Covid de yol açıyor ya çünkü bu kalp krizine falan.
Bir kez daha sabırlar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.